Merhaba arkadaşlar, bugün size meşhur Brooks Sele'yi inceleyeceğim. B on yedi klasik modeli. Ee, bunu Türkiye'den aldım arkadaşlar. Öncelikle e, N on bir üzerinden Bisiklet Sepeti e, adlı satıcıdan. Ve e, fiyatı e, kuponla falan iki yüz elli sekiz liraya geldi. Ve kutusu e, bu şekilde çok hoş bir kutu ve içerisinden e, böyle dergi tarzı, içerisinde diğer ürünlerinin, e, satışta olan diğer ürünlerinin, e, bilgileri bulunduğu. Yalnız içerisine iki tane koymuşlar ve bir tanesinde böyle gördüğünüz gibi üzerinde yağ izleri vardı. Neden e, bilmiyorum. Büyük bir ihtimal bu e, dükkanda taktıkları diğer e, bir seleninkini de içine koymuşlar herhalde. Yoksa normalde bir tane çıkıyor bunlardan. E, evet, selemiz gördüğünüz gibi bu. E, siyah model e, ve üzerinde siyah model, e, onu da bir kenara bıraktıktan sonra içerisinde iki tane gazete ve bir tane gene böyle broşür tarzı bir şey çıkıyor. Evet, bu gazeteler açıkçası biraz israf olmuş. Gazete tarzı. Her neyse artık onlar. Evet, alt kısmında gördüğünüz gibi, e, bir adet mektup ve üzerinde, e, tek kullanımlık profit bulunuyor. E, bu ayrıntının olması çok güzel. Sanırım her selede çıkmıyor anladığım kadarıyla. Diğer, e, incelediğim videoların hiçbirisinde yoktu. E, bu güzel. Bu zarfın içerisinde de büyük bir ihtimal garanti belgesi falan, e, kullanım kılavuzu falan var büyük bir ihtimal. Ve bunu yerinden sökmeden, yırtmadan, çünkü ben kutulara genelde özen gösteririm. Bunları saklarım. E, yırtmadan şöyle çıkartıp bakalım. Dediğim gibi içerisinde kullanma kılavuzu, e, çıkıyor. E, bunu da tekrar içerisine koyduktan sonra incelemeye devam edelim. Gördüğünüz gibi içerisinde, e, vidayı sıkma anahtarı da çıkıyor. Bildiğiniz üzere zaten klasik Brooks. Şimdi arkadaşlar bunu yakından, e, bir göstereyim size bu şekilde.
E, bisikletin üzerine takmayacağım şu an. E, içerisi karanlık olduğu için e, sadece burada anlatacağım. Ben e, bu seleyi taktıktan sonra e, videoyu düzenledim ve şu an e, bir iki yüz kilometrelik kullanma e, fırsatım oldu. Ve iki yüz kilometrede tabii e, kendi selemden çok bir şey fark ettirmedi bana. E, hemen hemen aynıydı hissiyatı. E, iki yüz kilometrenin e, iki kere yüz kilometre tarzında düşünebilirsiniz. Yani e, bir kullanışımda yüz kilometre yol gittim. Ve bu da denemek için gayet yeterli diye düşünüyorum. E, bir mesafe. Ve dediğim gibi e, çok bir şey fark ettirmedi. Çok rahat, aşırı rahat değildi kendi selemden. E, tabii bunun bir alışma süresi var. Bunun bin kilometrelere kadar ulaştığını söyleyen var. Hatta iki bin kilometrelere kadar. E, ama alışınca tabii ki daha iyi olacaktır. E, Profite denilen ürün çok pahalı olduğu için e, direkt bir badem yağı aldım ve onu e, kullandım. E, gayet de iyi gözüküyor. Yani kuruma falan çatlama yok. Zaten e, beklemiyorum da böyle bir şey olmayı. Şu an selenin formunda bir değişme olmadı. E, zaten sele kendini salarsa e, videoda görünen ön taraftaki vidadan e, sıkabilirsiniz ve gerdirebilirsiniz. Çok fazla yağlamamak gerektiğini söylüyorlar. Çünkü e, bir zaman sonra o vidanın sıkma mesafesi kalmayacağı için, yani o vidanın sonuçta bir uzunluğu var. O kalmayacağı için artık kullanılmaz hale gelebilir. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.